Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Zengin TV kanalına hoş geldiniz. Birbirinden güzel araba oyunları buldum arkadaşlar. Arkadaşlar, birbirinden güzel oyunlar size göre buldum arkadaşlar. Çok güzel bir oyunlar buldum arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi korkunç oyunlar, bütün oyunlar var. Gördüğünüz arkadaşlar, en iyi mobil oyunlar, 7 mobil oyun arkadaşlar, bugün göstereceğim arkadaşlar adlarını. Gördüğünüz gibi çok güzel. Arkadaşlar, en iyi mobil tır oyunlarını da göstereceğim. Videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Ultimate Car Driving. Drift atabileceğiniz en güzel oyunlardan bir tanesi Ultimate Car Driving Simulator. İndirdik arkadaşlar. Sonraki oyunumuza geçelim. Extreme Car Driving açık dünya bir oyun arkadaşlar. Ultimate Car Driving Simulator'da bunun aynısı. Sadece farklı arabalar var ya. Arabalar sadece farklı. Arkadaşlar, Extreme Car Driving açık dünya bir oyun istiyorsanız bu oyun tam bir size göre. Baby Tell Baby in Yellow. Çok güzel bir, en güzel bebek oyunlardan birisi. Ve arkadaşlar, bebeğe bakıyorsunuz. En sonuncu bölümde de bebek sinirleniyor ve o bölümü bitiriyorsunuz. Sonraki oyunumuza geçelim. Vice Online. Arkadaşlarla oynayacağınız en iyi mobil oyun, açık dünya ve yani oyun çok güzel bir oyun, yani indirebilirsiniz. Yani helikopterler var, yani arabalar var, yani deniz motoru var, yani yüklemek istiyorsan yükleyin, en iyi size göre bir oyun arkadaşlar. Sonraki oyunumuza geçelim. Hadi. Kamyon Simulator Ev Pro'yu ekledik arkadaşlar. En iyi mobil tır oyunu Zux Games oyunun tarafından yapılmış arkadaşlar. Eğer tır oyunu sevenler yani bunu yüklesin rica ederim. Tavsiye ederim yani, güzel bir oyun bu da.
Brawl Stars. 1000 kişiden 20 bin kişiden oynanan mobil oyun arkadaşlar. Arkadaşlarla oynayacağınız, gördüğünüz gibi karakter, yani Supercell tarafından yapılan bir oyun. Yani 59 60 tane, 59 mu 60 mı öyle karakterler var yani. Yani arkadaşlarla oynamak istiyorsanız bu Brawl Stars'ı indirin yani, rica ederim, tavsiye ederim. Hadi arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Bir tane oyun var, onu da söylemem. Yani o abone gelirse hani. Kendinize iyi bakın, hadi bay bay.